Herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir bezelye konservesi tarifi veriyorum. İçinde domatesi, biberi olan güzel kışa hazırlık bir bezelye tarifim. Kışın domates almak zorunda kalmazsınız. Salça kullanmak zorunda da kalmazsınız. Onun yerine organik domatesleri kullanmış olursunuz. iki kilo bezelyeyi ayıkladım. bir buçuk kilo kaldı. Orada bir buçuk kilo bezelyem var. bir buçuk kilo domatesim var. iki adet sivri biber, iki adet kapya biber kullanıyorum. Domateslerimi, biberlerimi doğradım. Şimdi ocağa tencereme aldım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. İsterseniz zeytinyağı ekleyin. Sıvı yağ ekledim. Şimdi doğradığım biberleri ekledim. Kapya biber ve sivri biberleri ekledim. Böyle bir, bir iki kere karıştırıp sonra domatesleri ekleyeceğim. Şöyle çok fazla kızartmadan domateslerimi de ekliyorum. Bir iki karıştırdıktan sonra bezelyemi ekleyeceğim. Her zaman yaparım. Çok güzel olur. Çok pratik oluyor. Kışın konservemi açtıktan sonra salça kullanmıyorum. Bir soğanı küçük doğruyorum. Kıymalı yaparsam, etli yaparsam etimi koyuyorum. Ve baharatları koyup ister havuç ister patates ekleyip bu şekilde konservemi üzerine boşaltıyorum. Çok güzel oluyor. Hemen pratik hazır bir yemek olmuş oluyor. Salça koymama gerek kalmıyor. Şimdi domateslerimi güzel pişirdi, karıştırdım bir iki defa ve bezelyeyi ekledim. Bezelyeyi de bir iki tur karıştırıyorum. Çok fazla pişirmeyeceğiz bunu. Şimdi kapağını kapatıyorum. Bir taşım kaynadıktan sonra tuzunu ekleyeceğim. Şöyle kaynamaya başladı. Böyle bir taşım kaynıyor, kaynadıktan sonra bu aşamada tuzunu ekliyoruz. Kaya tuzu kullanmanız her zaman konserveler için çok daha iyi. Ben öğütülmüş kaya tuzu kullanıyorum. İri iri kaya tuzları da olur. Fark etmez. O kullanabilirsiniz. Ya iri ya da böyle öğütülmüş bulursanız kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar kaya, e, tuz kullandım. Karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. dört dakika kaynaması yeterli. Çok fazla kaynatmayacağız. Şimdi ben bir bardakta su ekliyorum. Normal çeşmeden doldurduğum su. Ona bir şoklama yapıyor. O rengi de güzel kalıyor, yeşil kalıyor. Çok çok fazla sararmıyor.
Suyunu ekledim, karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. dört dakika piştikten sonra konservelerimizi doldurmaya başlayacağız. Aşama budur arkadaşlar. Çok fazla ezmeden, çok fazla e, dağılmadan ocağımızın altını kapatacağız. Tam dört dakika kaynadı. Şimdi konservelerimize koyabiliriz artık. Konservelerimizi kapattık, kuruttuk. Kenarları kupkuru olması gerekiyor ve kapakların kenarları da kupkuru olması gerekiyor. Çünkü kapaklar ıslak kapattığınız zaman, kaynatıp ıslak ıslak kapatırsanız konserveleriniz paslanır. O kapaklar paslanır ve şişme yapar. Kapaklar şişme yapınca da konserveleriniz bozulur. O yüzden kurutma işlemine çok dikkat edin lütfen. Bezelerimizi getirdim. Şimdi ocak başında doldurma kamera açısından zor oluyor. O yüzden getirdim burada. Siz kendiniz kameraya çekmeyeceğiniz için hemen ocağın altını kısın ve ocak başında doldurun konservelerinizi sıcak sıcak. Daha sı- ne kadar sıcak olursa o kadar güzel vakumlanır, o kadar güzel olur. Şimdi kenarlarını iyice kurutuyoruz. Kesinlikle dediğim gibi hiç ıslak yer kalmayacak. Peçete yardımıyla güzelce kenarlarını, camların kenarlarını, kavanozların kenarlarını güzel kurutuyoruz. Bir bez yardımıyla, çünkü çok sıcak, avucuma alıyorum bu şekilde ve kapağını kapatıyorum. İyice sıkmak gerekiyor. Zaten çok sıcak olduğu için hemen kapağı kilitleniyor ve hemen ters çeviriyoruz. Eğer hemen ters çevirmesem vakumlamaz. Hemen kapak şişme yapar o zaman. Mutlaka bu ters çevirme işlemini yapın arkadaşlar. İkincisini de dolduruyorum. Mutlaka ağzına kadar dolu olacak. O su üste gelecek. Bezelyeler açıkta kalmayacak şekilde olacak. Şöyle tekrar kenarlarını kapatıyorum. İyice siliyorum. Bu şekilde domatesli yapmak çok güzel oluyor. Hele kış için çok iyi oluyor. Domates almak zorunda da kalmıyoruz ve bereketli de oluyor. Tekrar kuru kapağını bu şekilde kapattım, sıkı kapattım ve ters çevirdim. Kışın havuç koyun içine, patates koyun içine, etli yaparsanız et koyun içine, soğanınızı kavurun. Soğan kavrulduktan sonra ister havuç koyun, patates koyun, etli yapacaksanız etinizi koyun ve konservenizi açıp üstüne boşaltıp bir iki dakika piştikten sonra servise hazır olmuş olacak. Ve üçüncüsünü de doldurdum. Böyle bir küçük tabak kadar kaldı. Onu da akşam yemeğine ayırdım. Şöyle üç tane çıktı. Yarım kiloluk bu şişelerim, konservelerim benim.
üç tane yarım kiloluk konservem oldu. Bunu da iyice sıkıca kapatıyorum. Ters çeviriyorum. Mutlaka kenarlarına dikkat edin. Şu şekilde bakın, mis gibi oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Siz de böyle deneyin. Daha pratik oluyor. Bozulma imkanı yok bunun. İyice kuruttuğunuz zaman şöyle kenarlarını iyice kontrol edin. Kuru olmasına dikkat edin. Su sızdırma falan yapmasın. Şöyle peçete yardımıyla, bez yardımıyla mutlaka kontrollerinizi sağlayın. Gün arasında veya ertesi günü de mutlaka kontrol edin. Şişmelerine dikkat edin. Kapaklarına dikkat edin. Şöyle ters çevirip bakın. Şu kapağın bu tarafı dümdüz olacak. Hiç yamuk veya şişkinlik falan olmaması lazım. Ya da böyle kulağınızı koyun, hafif bir ses varsa orada hava kaçırıyor demektir. Şöyle üstüne böyle elinize koyun, dümdüz geçiyorsa eliniz, konserveniz tamamdır arkadaşlar. Mutlaka kontrollerinizi sağlayın. Serin ve kuru yerde muhafaza edin. İsterse dolapta bekletin, isterse dışarıda mutfağın en serin köşesinde bu şekilde bekletin. Bir iki gün ben bu şekilde ters bırakıyorum arkadaşlar. Böyle ters kalıyor, sonradan çeviriyorum. Daha garanti oluyor. Kesinlikle hiçbir zaman benim konservelerim bozulmuyor arkadaşlar. Her zaman bu yöntemi yaparım. Mutlaka eğer yeriniz varsa bütün kış yaz boyunca da böyle ters kalabilir. Hiç şişme hiçbir şey yapmıyor. Arada kontrol edersiniz, bakarsınız şişme yaparsa hemen çıkarın. Bozulmamışsa tüketin, bozulmuşsa dökün. Ama kesinlikle hiçbir şey olmaz. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.